Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreler, üç sene yakın videolar çekiyoruz. Bir yolculuk içindeyiz. Yıldızdan yıldıza, yıldızlardan yıldızlara, renklerden renklere hareket halinde giderken bazen oldukça dar sokaklardan geçerken yine bir mücadele alanı olarak çalışmak ve size bilgileri aktarma görevi bir şekilde mutluluk vericidir yani. Bu olay öyle basit bir olay değil arkadaşlar. Bazı insanlar şöyle yapıyorlar. Ahiret, kıyamet alametlerini sanki kendileri söylemişler gibi Mehdilik ilan edenler var. Zaten bunu bin beş yüz yıl önce söylenen olaylardır. Misal kendilerinden bir bilgi var mıdır? Hani özel bir bilgi. Mesela özel bir bilgi ya da daha farklı olaylar. Bu kadar videomuz doğru çıkmasına rağmen biz şöyle yapıyoruz. Biz bize Allah bir bilgi verdi ve bir ilim verdi ve bizim bu ilmimiz Mehdi'nin yanında yüzde on kalır diyoruz. Mavi nur olayı ve gökyüzünde görüldü zaten ve büyük deprem olayı oldu üç hafta önce Filipinler. Sonra iki hafta önceki video mavi, mavi nur videosu, o da doğru çıktı. Ve bunun gibi yüz otuz yedi tane videomuz doğru çıktı. Yine de biz kendimizi o makamda göremiyoruz yani. Anlayamıyoruz yani. Çokça arkadaşlarım bana bunu ima ettiler. Acaba sen misin diye. İmalar oldu, yorumlar yazıldı, canlı yayınlarda oldu. Ama ben kendimi o makama layık görmediğim için öyle bir potaya girmedim yani. Bunu da size açık açık söylüyorum. Ben hep onlara şunu dedim. Niye Çetin Tatar size yetmiyor mu? Anlayan anlar. Herkes kendine göre bir mücadele eder. Orada bütün kardeşlerim, bu videoları izleyen bütün kardeşlerimin, canı gönülden izleyenlerden diyorum. Onlar da birer Mehdi'dir zaten. Ve birer çalışandır. Allah'ın çalışan kullarıdır.
Şimdi size bunu anlatacağım. İnsanları sadece yargılayan bir topluluk kendisi her türlü saçmalığı yapar ve herkesi de eleştirir. Birçok insan vardır ki yolu bazen dar sokaklardan geçmiştir böyle. Kötü işlere bulaşmıştır insanlar vardır. Bu insanları eleştirerek, onları gererek, onları bir şekilde toplumdan dışlayarak bir yere varamayacağımız açıktır. Varamayız. Onların üzerinde kimsenin hakkı yoktur ki bir laf söylesin. Çünkü Allah herkesi yarattı ve nereden bileceğiz? Öyle insanlar ortaya çıkacak ve büyük işler başaracak. Belki de sizin beklediğiniz şekilde olmayacak olaylar. Sizin beklediğiniz olaylar olmayacak. Belki de hiç düşünemeyeceğiniz olaylar olacak. Biraz daha derin düşünmeniz gerekiyor. Mehdi Aleyhisselam zamanı aslında insanların çokça yorulacağı zamandır. Ama sonrasında güzel bir vuslat var. Çok güzel bir huzur vardır. Bu zaman öyle bir zamandır ki ateş ile su iç içedir. İç içe nasıl olur ki? Öyle bir oluyor ki su ile ateş iç içe oluyor. Ne ateş suyu sün bir şekilde buharlaştırıyor, ne su o ateşi söndürebiliyor. Kesinlikle. İç içedirler ama. Öyle bir zamandayız. Bunun üzerinde seksen beş tane kitap yazsanız yine bunun formülünü bulamazsınız. Öncelikle insanlara baktığımız vakit onların bir yolcu olduğunu bileceksiniz ve siz de bir yolcusunuz. O yolcuya nasıl yardımcı olacaksınız? Canı gönülden. Nasıl destek olacaksınız? Ama eleştiri içine katmadan, onların öz benliklerine laf atmadan, onlar da insandır. Onlar bugün yanlış yapabilirler ama yarın belki de bizden bile daha iyi olabilirler yani. Bu bir yolculuktur. Bazen insan kötü bir zamanda yaşar ve kötü olaylar olabilir. Ama zaman içerisinde temizlendi mi, temizlenmedi mi o önemlidir. Elmas olmak kolay değildir. Elmas olmak, elmas olmak, elmas olmak arkadaşlar. Elmas olmak çok kıymetlidir. Elmas topluluğu beş ya da dört. Her neyse sorun değil. Bölüm olarak bakmam lazım. Elmas topluluğu kıymetli bir topluluktur. Onlar çamurun içinde de olsalar değerlerinden bir gram bile, yani bir miskal bile değerleri kaybolmaz. Çamurun içinde de olsalar, pisliğin içinde de olsalar, onlar elmas topluluğunun bir üyeleridir. Yalnız unutulmuş veya daha da hatırlanamayan bazı durumlar vardır. Bu elmas topluluğunun farklı bir insan, farklı insan dediğim zaman bu konu derin bir konudur. Bu konuya girmeyeceğim arkadaşlar. Bunu özel canlı yayınlara saklıyorum. Herkes almasın diye bu bilgileri. Çünkü bu bilgiler öyle bilgilerdir ki insanların aklının şaşacağı şeylerdir. Onun için pek şaşırtmayalım ve pek de kahrolmasınlar diye anlatmayalım arkadaşlar. Bu yolculuk öyle bir yolculuktur. Elmas topluluğu, elmas topluluğu dediğim zaman bu elmas topluluğunun çok değerli olduğunu, olacağını insanlık görecek. Nasıl ki bu mavi nuru gördünüz, nasıl ki üç yıldızın yan yana geleceğini söylemiştim gördünüz ve yeşil yıldızın geleceğini söylemiştim ve çok kısa sürelerde. Ve bir şey de var arkadaşlar, ben e, Manavgat'a gittim, Antalya'ya. Orada iki gün misafir ettiler. Gittik arkadaşlarla, hani bir aslında güzel bir günümüz oldu, böyle gönderimiz oldu. Benim WhatsApp'taki profilim at profilidir. Tabii ben otobüsten dönüyorum İzmir'e. Tam Antalya'dan çıkmadan önce o resmi paylaşıyorum ve WhatsApp'taki grup arkadaşlarıma, hani grup dediğim yani grup değil yani öyle grup bir şeyim yok. Hani böyle arkadaşlarım var. Orada alan alır dedim atı. Alan alır. Alan aldı zaten. Alanlar alıyor zaten. Sonrasında Antalya semalarında, semasında bir bulut ortaya çıkıyor ve at olayı çıkıyor ortaya. Bunu da anlatmak istedim. Bu da güzel bir anımız oldu. Bu Balıkesir'deki ışık meselesi, bu bir ışık olmuştu e, Balık Balıkesir'de. Orada da bir sır vardı, ben onu anlatmak istemedim. O bir daha çay şahit olan bazı arkadaşlarım var. Bu kadar. Tam derinliğini anlatmasam da bazılarına, ama bu konu önemlidir. Bunlar niye anlatılıyor? Bunlar önemli olduğu için anlatılıyor arkadaşlar. Kıymet bilmek lazım ve bu zorlu zamanda elmas bulmak zor arkadaşlar.
Bu videoyu şu anda izleyen bir kardeşimiz, kıymetli kardeşlerimiz var. Yalnız enteresan bir mesele vardır. Gelen bilgiler vardır. Selam verilmesi gerekiyor. Enteresan bir şekilde bu mesajı vermem lazım. Böyle bir meseledir. <clears throat> Lacivert ve yeşil. Lacivert ve yeşil renkleriyle elbise giyen, şu anda bu videoyu izleyen kardeşimize selamlar olsun. Bu da bir dolaylı batından bir mesajdır. Yeşil ve lacivert bu videoyu izlerken ona selam olsun. Çok kıymetlidir. Çok anlamlıdır. Anlaşılabilecek yönleri vardır. Anlaşılmayacak yönleri vardır. Yalnız selamları verilir, selamlar alınır. Önemli olan bu selamları nasıl anlayıp da üzerinde nasıl durmaktır. Bu önemlidir. Ve bu videodan sonra yerinden kalk ve Allah'ı tefekkür etmeye başla. Artık bu yolculuğun, elmas topluluğun bir bireyisin yani. Bu böyle bir enteresanlıktır. Bazen mesajları bu şekilde de verilir. Onun için kendini temiz tutmaya çalış ve Allah'ı gerçek anlamda düşün ve idrak et. Allah bizi niçin dünyaya gönderdi ve amacı neydi? Ve biz şu anda niçin yaşıyoruz ve nereye gideceğiz? Nereden geldik, nereye gideceğiz? Onun için dünyanın aslında çok da böyle e, yaşanılacak yer olmadığı açıktır. Eğer diğer dünyaları görmüş olsaydınız, dünyada bir dakika kalmak istemezdiniz. Bu çok önemlidir ve çok kıymetlidir. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Katıla bekliyorum. Üye olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bunu arada hatırlatıyorum. Çünkü canlı yayınlar için hazırlık yapıyorum. E, desteğinizi bekliyorum. Yani sonuçta biz e, çok az kişiye de özel bir canlı yayın yapamıyoruz. Çünkü e, bazı bilgiler vardır. Bu bilgileri alacak kişilere vermek lazım. Yani her bilgiyi her yerde konuşmak yanlış olduğunu biliyorum. Hani bu bir tecrübedir yani. Tecrübe arkadaşlar. Hani düşünsenize yani. Her bilgi her yerde konuşmak çok saçma bir şey yani bence.
Saçmalık yani. Bence herkes her şeyi bilmemelidir. Herkesin alacağı kapasiteye kadar vereceksin. Fazlasını vermeyeceksin, yüklemeyeceksin fazlasını. Fazla bilgi yüklersen o yükü, yükü kaldıramaz ve saçma sapan hareketler yapabilir yani kişi. Bazıları öyle. Bazıları ise bilgileri alır ve hayatına uygular ve hemen harekete geçer ve iyi bir insan olur. Bazı insanlar o bilgileri alır ama taşıyamaz, daha fazla beter olur. Onun için bilgileri almak isteyene vereceksin. Onun bir bedeli vardır. Bedeli emek vermektir, baş ağrıtmaktır, uygulamaktır, söz dinlemektir, sabırlı olmaktır, güçlü durmaktır, iki üç kelimeye yenilmemektir. Gerekirse bir ton lafa yersin ama yenilmemektir, mücadeledir. Mücadele yapmayı bilmiyorsanız evinizde oturun, kendinize çizgi film açın, izleyin. yirmi sene sonra kimse sizin adınızı hatırlamayacak. Kimse çok zengin olduğunuzu bilmeyecek. Kimse bankalardaki paranızla ilgilenmeyecek. Dünyada yaşıyorsanız herkes birleşecek ve insanlara dokunmamız gerekiyor ve garibanlara dokunmamız gerekiyor. Artık Allah'ı iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Yani Allah'ı iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Allah'ı pazarlayan insanlardan uzak durmamız gerekiyor. Allah'ı pazarlayan. Bundan korkun. Allah üzerinden yalan konuşanlar. Allah'ın adına yalan konuşanlar. Allah'ın işini acele getirenler. Getirmek isteyenler. Hepiniz yenileceksiniz. Hepiniz çok büyük yenileceksiniz. Ve gökyüzünden gelen bilgiler budur. Göklerden gelen bilgi bu. Hepiniz bir gün o güzel yataklarınızda nefes alamayacaksınız. Ani, ani, ani sıkıntılar, ani meseleler, ani kalp çarpıntıları, ani tansiyon yükselmeleri, ani Boğulmalar ya da tam tersi. Yani şimdi boğulmaların bir diğer ismi vardır da ben onu kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şu anda uygun değil. Herkese sevgi ve selamlarımı. Tabii bunlar diğer alemden gelen Allah'ın sadık askerleri yapacak bunları. O zaman göreceksiniz ki güç, kuvvet, mülk kiminmiş, adalet kiminmiş. O gün insanlar iki gruba ayrılacak. Birincisi malına, mülküne, gücüne, kuvvetine güvenenler, diğerleri de mazlumlar, köprü altlarında yatanlar, iş bulamayanlar, ekmek bulamayanlar olacak. İşte o gün Allah çok böbürlenerek yürüyenleri affetmeyecek. Dallarında meyve tutmayacak. Ağaçları yapraklar, yapraksız kalacak. Dişleri dökülecek, yemek yemeyecekler. Karınlarında yılanlar olacak. Onun için o gün garibanların günü olacak. Onların üzerine üç tane güneş doğacak. Ama yakmayacak. Onların üzerine üç güneş doğacak ama yakmayacak. Ay karanlık yüzünü de gösterecek bu garibanlara. Çünkü hak etmişlerdir. Şu anda dünyanın kaç milyon olursa olsun, milyar olursa olsun insanlar, gel, gelmiş geçmiş insanların çoğu ayın karanlık yüzünü görmek isterler. Ama onlar bu iki grup içerisinde diğer gruba görünecektir. Bu size müjde olsun arkadaşlar.